Hareket etmiyorlar.
Abi az önce bir tanesine vurdum. Bak gidiyorlar.
Harika oynuyorsun bu oyunu.
Oğlum eski şeylerden kim kaldı ki? Az önce bir tanesine lak diye vurdum, öbür tarafa uçtu.
Ah gel buraya. Ma.
Aldım birini.
Ay.
Camdan mı aldın ama?
Oho, bu kadar yetenekliyim, camlara sıkıyorum. Ta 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 ta.
Biz, bir dakika, biz nasıl savunuyoruz oğlum burayı? Bu nasıl bir savunma mekanı?
Ya kes. Yobaz Emir.
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket oynarlar.
Gel lan buraya pusalım Emir, Emir. Gel gel.
Ya basit.
Ne yapıyorsun?
Abi kapının orada birisi var böyle.
Gel buraya. Kay kay kay.
Kapının orada birisi var.
Böyle tutarız bence, biliyor musun?
Daha yanında yanında. Tarık yanında adam. Yanında adam. Kameradan gördüm ibneyi
Öyle kaldı.
Lan lan hayır inanamıyorum ya.
Daki nasıl savunuyor?
Daha önce söylesene, ben daha şey arıyorum.
Ata buraya bakıyor sadece Ata.
Tamam oraya bakıyoruz.
Emir ölürse ben koşup ölüyorum kanka peşinden.
Ya bu arada yemin ederim beklemeyin, gidin biriniz bakın arkaya ya.
Arkaya bakıyoruz ama kapıdan çıkarsa diye.
var,
Bizde vur bizde. Ya hiç ben atladım aşağı korktum.
Ya ben ne yapıyorsunuz?
Ya kaç kişisiniz aynı yerde?
Ya abi öyle taklitten öleceğiz. Yemin ederim böyle taklitten yaparken öleceğim.
Yak oğlum onları. Adam ya.
Aa düşürdüm lan. Düşürdüm bir tanesini. Bir tanesini düşürdüm. Trap'e oturdu bir tane oç.
Aa kapı önü.
Uy. Uy.
Nereye atıyor? Nereye atıyor?
Oraya kadar gidiyor en fazla.
Oğlum 10 kere alarm et.
Nice. İşte bu trap öldü lan adamlar.
Oturursun trap'imi.
Burada da vardır muhtemelen.
Ben çok iyiyim ya.
Tuzak koysan tuzakla öldür hatta. <laughs>
Buraya gireriz.
Adam var ama adam var.
Tamam oğlum. Şunu kırabilir miyim ben?
Nice. Son Caveira.
Harbi mi? Aa,
Yavaş kanka.
Bahadır beni patlattı ya.
Nerede adam? Fikriniz var mı?
Bahadır
Adam kanka nerede bilmiyoruz ki, niye attın bombayı?
beni de öldürdü Bahadır, Caveira kase attı.
Daha oyunda bir bombaladım. Oğlum niye koştunuz?
Ya.
Kanka adamı bulmaya gittim ben amına.
Şimdi içeri giriyordum, Bahadır beni patlattı. Yere düştüm adam beni
Camdan
Adamın nerede olduğu hiçbir
patlattı.
atladım pat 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 pat.
fikrim yok.
Secure the container. Cease securing the container.
He?
Hadi be. Hadi lan. Hadi lan.
5 seconds left.
Hadi lan.
Arkan koş.
Arkalıyor.
Op 4 eliminated all friendlies.
Sessiz koşuyorum ben neyim böyle ya?
Bokla hem de.
<laughs> Camdan aşağı atladım direkt. <laughs> Dinledi.
O ne yapıyor orada lan? Malo. <laughs>
Bak Z basınca ne kadar kolay oluyor amına koyayım.
Lan orada ZM basılmaz. Git indir oyunu izle.
Adam şurada diye Z ile adam bunun arkasında da amına koyayım.
Oğlum adam dedi içeride, tamam mı? İçeride dedi.
Adam içeride içeride demedi. Ben kapıya yumruk attım, adamla bakışıyorum.
İşte ben de bir baktım kameralarda ölmüşüm.
<laughs> Beni kaldırın.
3 tane drone gezdiriyorum etrafta.
Adam nereden geldi desene oğlum. Şuradan girmiş adam. Karşımdaki kapı falan da var amına koyayım.
Oğlum onu görmedim. Ata 5v4. Ata 5v4 easy.
Ya kes.
Adam kapıdan giriyor amına koyayım, ölüm diyor hala.
Aa kes.
Abi ping atamıyorum ben.
Tamam gel. Sayıda ne bileyim.
Ya ne yarramsa o var.
Beyler burada Caveira var. O biri drone götürebilir mi?
Öldü.
Flashleri.
Bak adam şurada diye 10 kere mark attım bak. Buraya geldi.
<laughs> Tamam.
Önce şey yeşil saçlı Ela geldi kanka, buraya kaçtı.
Abi.
Oğlum Ela'dan bir tane var zaten.
Caveira geldi buradan baktı.
Maymun var.
Caveira gitti.
Ya
Caveira geldi buraya, geri geldi buraya.
5 seconds.
Vigil spawn camp'leyecek.
Ela geldi şuradan beni vurdu amına koyayım.
Vigil spawn camp'leyecek. Sus ki Vigil spawn camp'leyecek.
Şuradan.
Kes lan Tarık anneni.
Found a bomb. Make your way to its location and
Oy.
Ha, ne oldu?
Ne oldu Tarık?
Ha, ne oldu? Anneni dedim sussun.
Soktu götüne lafı. Kim tespit ediyor lan?
Aa çıktı.
Kamera nerede amına koyayım?
Vigil değil o.
Tarık oyun acaba düşürün.
Hepiniz aynı anneden mi çıktınız abi? Lan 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 beyler beyler yardım edin.
Daki bak içeri
Abi inanamıyorum, kafayı yiyeceğim ya.
Ne oluyor oğlum? Tarık bok gibi oynayan oyuncağın oyununu sokayım ya. Ver şu 2080 Ti'yi, ben daha iyi oynarım.
Haklı.
Golla ben daha iyi oynarım. Nece oyunu oynarım bak.
<laughs>
Biri o köşede.
Op 4 is securing the biohazard container.
Uy, birini öldürdüm.
Stop the hostiles from securing the biohazard container.
Bu da içeride.
One friendly operator remaining.
Ata
Orayı kim kapattı?
Biri düşmüş, marklıyorum. Düşmüş bu markladım.
One Op 4 remaining.
Tamam.
Protect the
Sonuncu yerde
<laughs>
biohazard container.
zaten. İşte buna SVC derim. İşte buna Emir'in zamanından, buna Emir'in zamanından nasıl yenir montajlarım.
Ha bırak kanamadı, bırak kanamadı, bırak kanamadı.
Ata öldürsene bana.
Yok oyun. Ha bırak ya, bırak şeyden
M'ye bas.
Biohazard container
ölsün.
Aa Ata'nın mayını ölmüş mal.
securing pause. Take out the hostiles. Friendlies victorious.
Ben neyim ya? Ben çok muyum oğlum?
Hostiles eliminated.
Bir gelip vuracak beni izle.
Ya bu kadar da free kill olmazdı ya, bir şey demiyorum ben.
Aynen aynen.
Oo, bütün takım.
Aa.
We have been eliminated.
Hile.
İki kill çalmışsın benden.
Yakında. Burada burada burada.
Nerede?
Yerde çömelmiş.
Z'yle gitmedi.
Dur ben vururum. Biri düştü.
Ananın ağzı.
Seni mi öldürdü? Sıcı.
Left. Hostile act.
Ha 4 kişiyiz hadi.
Stop securing the container. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Artık 5 değil 6 tane inkılap.
Kim ve burada ya annesi.
Geldim beyler. Beyler Eray'a pingi koydum.
Beyler.
Ananı sikeyim. Hemen geldi paylaştı <laughs> orospu çocuğu.
Ya ya.
Alo alo.
Oğlum sizin ikinizin niye ping var? Siz aptal mısınız?
<laughs> Ya ben de kan paylaşıyorum bak abi. Bu arada 2 yıldır falan olan bir şey. Buna ping girdim bana da giriyor. Bana ping girdim buna da giriyor. Niye bilmiyorum. Herhalde aynı altyapı böyle gelip oradan geçiyor. Aynı siteden.
Hatta
Şey demek ha, bizimkinin sizin oradan geçirmişler, sizinkinin bizim buradan.
arkada bir de var.
Ayağını tara, ayağını tara.
Yok abi, bu kablo geliyor aşağıdan böyle fiber kablo böyle sizin orada böyle.
Bekle.
Sen oradan makasla kessen bizim buradan böyle şeyler kesiliyor.
Ve ata.
Patladı gidecek.
Ne?
Ya ben nefret etmeyeceğim
Bak arkada başka biri var diyecektim.
Tarayacağım.
sikerim ya.
Göremiyorum hiçbir şey. Ağlayacağım. Hiçbir şey yapamıyoruz. Mermim bitiyor. Mermim bitiyor. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Heh.
Bu arada
4 last operator standing.
Emir aynı anda.
sesiniz ben niye 5000 MS'im ya? Bu internet ne böyle?
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Dur. Hayır ya. Kazayla öldürdüm.
Op 4 neutralized.
Ya ben bizim ata seni vuruyordum ben abi.
Mal.
Ata kill çalıyor.
Ata bak, bak sana bak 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 ve vurduktan sonra bak bak kim sana sıkıyor.
<laughs> Oy.
Ne güzel.
Ya bu arada güzel sekiyormuş bu silah. Bu ne?
Safe kal Emir.
Baksana.
Emir boş yapma, safe kal.
Onda anladım.
Oha. Oha. Onur.
O nasıl tabanca oğlum? Böyle tabanca mı olur?
Kimin silahı sekiyor kardeşim?
Tabanca kanka, şu tarayan tabanca var ya.
Tarayan tabanca.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Tarayan tabanca.
Mesela şu İngiliz gibi.
Ya Bahadır ya.
Aynen aynen Bahadır. Bütün silahların marka yapılan yerlerine bakarak giriyorum oyuna.
Bahadır.
Yani işte İngiliz operatörlerin aldığını mı diyorum?
Şu Mekon'a benzeyen değil mi işte amına koyayım?
Markayı
Thompson kullanıyordu Emir.
Bana Japon güçlü.
Thompson. Thompson kullanıyor. Elindeki şey Thompson'dı. Küçük. Normal de değil.
şey mi dostum ya tam hemen.
Thompson nasıl küçük lan? Thompson büyük oğlum.
Küçük Thompson bu. Tipinden bir.
Oha. Bu nasıl bir saçmalık?
Hangi karakter Emir?
Hibana'nın. Aynısı şeyleri kalede de var.
Bana saldırıda mıydı amına koyayım?
Secure the room. We need to
Neredeydi
Yok kanka
protect the
ben?
defanstaydı kanka.
biohazard container.
Wall patlatıyor defansta.
Ben bakıyorum.
Emircan çok dark ya bugün.
<laughs> Defansta wall patlatıyor kanka.
İkinci silah kanka bu ne?
İkinci silah derken ne?
CZT oran CZ.
CZ.
Sikerim CZMZ yok bunda salak.
Aynen yok kanka.
Uzi var amına koyayım.
Aynen dostum Uzi nereden bileyim?
Aynen kanka, yine yangınlar yine ben.
Sokak kuralları mı?
9 değil mi kardeşim? Bearing 9.
Şey mi Emircan, yine yangınlar yine ben.
Bearing 9 Uzi kardeşim işte.
<laughs> Aynen kardeşim Uzi aç kapıyı.
OpFor drone located the biohazard container.
<laughs> Harbiden aç kardeşim uzuyor kapıyı.
Down to 10 seconds.
Bearing 9 amına koyayım. Çıkar su eklentilerini Uzi amına koyduğum çocuğu.
5 seconds.
Aynen kardeşim Uzi aç kapıyı.
Çıkartıyorum eklentileri, attığıma Uzi demeyenin de götünü sikiyorum, hadi bakayım.
OpFor drone has located the biohazard container.
Aynen kardeşim aç kapıyı.
Bu orospu çocuğun eklentisini çıkıyor.
Aç kapıyı.
Hiledir kanka.
Al, atıyorum Mekon buraya, al amına koyayım şimdi.
Kay silah mekon tamam da öndeki tutamaç çok daha.
Ya ne oldu ya surat, ne gözyaşı döküyorsun, anneni sikerim bir daha senin, doğru konuş.
Ezreç.
Bu ne lan, Thompson'a benzetmenin nedenime bak. Önündeki tutacağıymış.
Al orospu evladı al.
<laughs> Kıçı da benziyor ama silahın.
Ne? Niye Mekon yazınca çıkıyor amcık evladı?
Uzi değil mi oğlum o?
Anneni sikerim bir daha senin.
Emircan oyuncuda kadar turuncu olması kadar sebebi ne kanka?
Annen var orada.
Beyler bitirin şunu 6 dakika.
Şurada.
Al, al amık çocuğu bak al.
Blitz var.
Tamam aslan parçası bırak gelsin.
Ya dayı ne diyorsun yemin ederim ya.
Harbi dayı ne diyorsun ya?
Söyle.
Yarrağımın başı,
Hüseyin.
Draven.
yarrağımın başı.
Hüseyin.
Yarrağımın başı.
Hüseyin mi?
Muhittin, Muhittin, Muhittin. Tamam.
Aynen Muhittin kardeşim aç kapıyı.
Yarrağımın başı, yarrağımın başı. Yarrağımın başı.
Daki çok komik konuşuyor, ben de Daki derim.
Yarrağımın başı. Al al, Meko'nun ne olduğunu bilmeyen kafir piç.
<laughs> Aa rage atıyor.
Animeni izle, animende SMG gör. Aa bu ne amına koyayım, o RPG akar.
<laughs>
Evlat.
SS at SS.
Artık atacağım.
İlk önüne gelen silah tabancayı vur artık amına koyayım orospu çocuğu seni.
Abi esas atmaktan abi ya.
Protect the biohazard container.
Daki o kadar cahil ki.
Kes amına koydum. İlk gördüğün sniper'a AWP de.
<laughs>
Yok kanka AWP diyeceğim.
Gördüğün ilk bıçağı da aa şey bu da amına koydum yağ bıçağı da.
Ya
OpFor drone has found the biohazard container.
Kanka fakirim ekmek bıçağı diyorum, olur mu?
Aa, bacağından sıktım, bacağından.
Öldürseydin kardeşim. Allah'tan bacağıma sıktın, 25 canım kaldı.
Bir de
Evet, Meko'nun tipini bilmeyenlere de Meko'nu öğrettiğimize göre.
Aynen aynen.
öyle şeyler.
Git balta fırlat amuk çocuğu, silah kullanayım da görsün.
<laughs> Balta fırlatırım ne sandın?
<laughs> Bu son attım bu arada Emir amına.
vur şunu, vur şunu, vur şunu. Vur artık. Vur artık.
Vuramazsın ki, vuramazsın ki.
Vur artık.
One friendly remaining.
Adios.
<laughs>
Son attım rage atan Emir değil mi amına koyayım? O bakış tam bir rage atan Emir bakışı bence.
Protect the biohazard container.
Demir koptu.
En aşağıdaki mi?
İşte
All friendlies were eliminated.
<laughs> Bir şey söyleyeyim, 5
Evet kanka.
Ya Allah Ömer'in zenci olmadığını biliyorum ama doğurduğunu.
saniye bir varken koştum.
Clash var. Clash oynayan orospu çocuğu. Neyse Clash'i patlatacağız beyler. Bak Clash'i köşeye sıkıştırıyorsunuz, drone sürüyorum pezevengin üstüne.
10 seconds before insertion.
Ya ne tryhard adamsınız ha.
Sen ne oynuyorsun göt?
Mehmet görüşürüz.
Vigil var.
Ya dur dur.
Abi tryhard adamsınız derken ben sizle geyik muhabbeti yapıyorum, anladın mı?
Bık.
<laughs>
10 seconds to insertion.
Gık.
Konuş lan.
Komedyensin galiba.
5 seconds to insertion. Biohazard container location unknown. You are clear to engage.
O kadar çok attı ki.
Tam da takıl.
Tavsiye var.
Ha, annen.
<laughs>
<laughs> Emir nerede <laughs> vuruldu? Emir, Emir, <laughs> Emir nerede?
Tabanca ölüyor ya.
Oğlum hareket etmeden vurdu.
Dur nerede?
Oğlum öldüm direkt.
<laughs> Nereden vuruldun?
Ne bileyim. Direkt camın arkasından vurmuş. Hile rapor.
Aa!
Ben işlemci ters takmadım abi.
İnsan
İşlemci tersmiş. Ben onu ters takınca düz hale geldi abi.
öyle değil kanka. Ben aslında düz takmış. Adam ters çevirmiş çevirmiş düz geri sokmuş yerine. Ondan aslında Mehmet ters takmadı onu.
Ben demek ki işlemci kan
You need to locate the
Bak lan
ters üretilmiş kanka.
biohazard.
değil adam.
Mehmet onu kan ters takınca kan düz hale gelmiş.
Bak adam adam adam. Adam
Adam ya adam.
Adam evet adam Mehmet
yaptı adam.
Adam
<laughs>
diyorum adam.
ya adam geldi adam.
Burada var. Bilgi var.
Lan ne oluyor arkamız? Ne oluyor oğlum?
Oğlum yine merdivende biri var.
Kankam ne bileyim ne oluyor amına.
Ne yapıyor oğlum onlar orada? Annen.
Güzel.
Git lan. Git lan ceset. Evet toksikliğe bak, bunu unutmayacağım. Evet güzel toksiklik. İçerlemiş bana. Güzel içerleme Bahadır.
Animede kan var. Sniper alamıyor muyum ya ikinci?
Kan mı var? Kan yok ki. Kan.
Amına koydum onun da.
Hayır animede kan yok.
Of oyun yok, ketçap var.
Am var. Nasıl ketçap var?
Evet bayağı ketçap var. Hani ben de ketçap olduğunu bilmem ki. Gay falan olsa gerek.
Bahadır.
Senin ben anneni babanı karını kızını soyunu sopunu ya. Bunu benim bu oyun oynuyor.
Atla atla, kimse yok. Kimse yok, atla baktım.
Bak.
Resume securing the container once the threat is
Çocukları yemin ederim.
Kamera var, kamera atla.
Kimsenin. Çocuğu Bahadır yemin.
Lan o ne?
Allah'tan kimse yokmuş içeride.
İşte sen düşün.
One friendly operator remaining.
Kimse yok.
Yemin ederim ata verdiğin infoya sokayım seni.
Solda solda o şeyin aynen onun arkasında onun arkasında onun arkasında onun arkasında onun arkasında.
Ebe Ders niye içeride? Ders duvardan bakalım.
Op 4 last stop standing.
Oy. Yemin ederim adeta bir
Hayır abi vur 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 oğlum bir tane daha. Uf.
Oy.
Hepsini kapat herif.
Op 4 friendly mission.
Hepsini kapat.
Op 4 drone located the biohazard container.
Koyuyor koyuyor koyuyor.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Şimdi direkt oyundan çıkmayın.
Net burada.
Beyler Caveira var burada. Bir bakar mısınız?
Located.
<laughs> Headshot attım. Bu ne olduğunu şaşırdı.
Siz üst katta mısınız?
Bir kill daha. Mal gibi içeri koşuyorlar. Ben de o reis. Oh yeah, 3 kill.
Bandit helmet, bandit helmet, bandit helmet.
Abi böyle KS'de atılmaz ya.
Friendly mission successful.
Baya.
Mouse'u aşağı çekemedik ya. Neyse.
KS'ye bak.
Bicili sikeyim.
İşte.
Bak bak yarısını ben vurmuşum zaten.
Oğlum senin yerin benim tam mermime denk geliyor zaten.
Ata bir tane tutturmuş bu arada. Diğer hepsi karavana.
Yalan yalan. Ne karavanası be.
Play amına koyayım.
Sprey. <laughs> Evet o yüzden mi kill'i ben aldım? Açıkla Dez. Ha?
Zaten bir tane tutturmuşsun dedim.
İşte bir tane tutturmuşsun. Geri kalan hepsini ben tutturdum.
Tamam sen niye bir tane tutturamadın benim gibi?
Çünkü çok iyiyim.
O dört tane tutturmuş.
Ben de çok iyi. <laughs> O yok artık nasıl? Ben direkt giriyorum.
One Op 4 remaining.
Bir kişi gel.
Ah, bana pushlayacak ölüyorum.
Dur plant kuruyorum. Bak bana mı geliyor? Bana mı geliyor?
Defuser is active, protected at all costs.
Uuu, bana geliyormuş.
Locate the bomb.
<laughs>
Op 4 eliminated.
Evet.
Oh yeah, taşıdım.
Friendly mission successful.
Böyle taşırım. Bu ne ya?
Adam reload atıyor. Nasıl vurdun lan?
Ha.
İyi taşımışsın reis. Gerçekten taşıması çok zor bir an.
Evet. Kolaysa sen taşı.
Biliyorum kanka.
Kolaysa taşı da.
Oranta kanka iki reload atan adam vurdun. Nasıl oynadın?
Senin Vice Sense'ı göremiyorum.
Bayağı komik adamın orada pusması.
Evet. Clash, Clash gibi.
Nereden girdi çok merak ediyorum. Hiçbir cam pencere kırılmamış çünkü.
Yürüyerek gelmiştir.
Clash adam ya.
Arka kapı açıktı kanka.
Kan oldu direkt oraya.
Ben peek attım, adam üstüme pushlamış.
Adamda no clip hilesi vardır.
Ben buraya
Daki'de de var.
Değil mi Daki Reis ya?
ağla tryhard piç. Casual'da tryhard olan piç.
Oldu.
<laughs> Aa, Allah. Bir kilim var, sende dört var, senin üzerindeyim. <laughs> Aa, hayır değilmiş, olamaz.
Ağla.
Evet, birinci tryhard'tır.
Ağlıyorsun gibi. Ağlıyorsun gibi. Her maç tryhard oynadığını kabul ettim bu arada şu an.
Yo. Yo, her maç birinci değilim ki, şu an sen birincisin.
Casual'da tryhard oynadığını kabul ettin değil mi?
Kaju'da tryhard mı?
Evet. Casual'da tryhard oynadığını sen de mi söyledin? Ha, birinci tryhard'dır dedin.
Yo. Yo, ortada olan tryhard olmuyor. Sen birincisin şu an.
Secure the room.
İşte her maç öyle, her maç ben mi birinci oluyorum?
Protect the
Her maç kim birinci
Evet.
biohazard container.
oluyor? İşte tryhard olarak
Ben ortada oluyorum oğlum. Oyun sonu bakıyoruz. Hep ortada ben oluyorum.
bayağı
Birinci olmuyor mu ki ben?
uzatacağım. Tryhard değilsin.
Sen ne mal adamsın ha.
<laughs>
Eline evet atacağım.
Bu arada Ata nick atsana ekleyeyim ya.
Ne?
Nick.
Ne ki oğlum?
Nude at diyor, nude.
Senin nickini. He, ne atıyor?
Ha, evet yok.
Haydi.
Sura get on.
Sıra geton.
Bir tane daha Sura get on.
Ay, bu espri ne zaman bitecek çok merak ediyorum.
Espri değil, atarken hoşuma gidiyor bu arada.
Biliyorum.
10 seconds to insertion.
Ne oynuyor bu gerizekalı?
Kesinlikle espri değil.
Ne oynuyor bu
Oğlum
Kanka.
gerizekalı?
Sura gate atıyorum. Attığımda da açılmışız. Sura gate on diyorum. Hop.
Sıra geton.
Sura get on.
Op 4 hasn't found the
Sonra espri olmuş oluyor.
Ha, bunun neresi
biohazard container.
SC.
espri?
They will attempt to locate it during the assault.
Hala anlamadım.
Bunu Yasuo söylüyordu değil mi?
Galiba.
Evet zaten Yasuo esprisi.
Ah.
Yasuo niye Sura get on diyor ki?
Suriye Geton demiyor. Suriye Geton diyor.
Sura get.
Soraya geton da şey diyor ya.
Ya benim cihazın ismi de Surya Gate.
Su.
Atıyorum on
Su.
Evet abi Suriye,
oluyor.
Ve
Sura get on oluyor.
Suriye.
espri olmuş oluyor işte toplayınca
<laughs>
Abi nasıl espri oluyor?
hepsini.
Ben espri
Hepinizi sikeyim, sizin annenizi sikeyim amına koyayım ya.
Abi bana bakın. Ah.
Daki gene tryhard.
Ya kes lan.
Kes lan tryhard. Ses kasmaya çalışıyor. Tryhard.
Beyler adios.
Adios Emir. Emir adios.
Ya solunuzu sikeyim ya.
Mala bak öldü tryhard.
Aman zekalı.
<laughs> Tryhard nasıl çıldırıyor bak.
Abi tryhard ya öldü ya abi tryhard ya.
Tryhard. Tryhard. <laughs> Bak rage atıyor.
Annenizi
LOL rage. <laughs>
sikeyim. Ya ne kadar ya abi ya anladım.
LOL rage. LOL rage. LOL rage.
Aha ne kadar doğru reis ha Yasuo diyorum.
LOL rage.
Abi ben Yürüyüş W'su diyorum abi sis perdesi anladın mı?
Ne zaman biter?
SŞ SŞ SŞ.
Komünist sis perdesi mi?
Duyuyor musun? Duyuyor musun? Ben duyamıyorum kanka. Neden duyamıyorum? Aa susmayı unutmuşum kanka.
Ne zaman biter?
Nasıl susmayı bu?
Ne zaman biter?
2-2 son el.
Şey mi dostum yine yangınlar yine ben mi?
1,5 dakikası var bekle.
Aynen aynen kardeşim kesin öyledir.
Aa pek varmış bir tane pek aç.
Bak 300 metre altımdasın. Ağlayabilirsin Atacan. Atacan mizah yapıyorum sana. Nasıl ama?
Ne?
Çok eğlenceli. Ne efendim?
<laughs>
Portakal soydum başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum dum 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 yapalım hortumu dum.
Daki'nin rage atıyor.
Patlat patlat aşıcık aşıcık fatmacık fatmacık sen bu oyunda sikicik.
Hadi bakın ben Taki Rage atıyorum. Emircan Rage.
<laughs> Daki rage atıyor.
Taki Rage atıyor.
Aynen aynen.
Daki rage atıyor.
Taki Rage atıyor.
<laughs>
Aynen aynen. Aynen dostum. Ben bunu W'suna diyorum. Soruyu geton diyorum. Duyuyor musun?
Süre geto.
Duymuyor.
Taki Rage
Ama ben
Anladın mı?
atıyor.
Mizah bak.
bayağı komiyim ha.
Ne?
Sis perdesi var. Duyuyor musun? Adam arkada duydun mu? Çok iyi. Harika sık oraya. Harika sıktın. Eline koluna sağlık. Muhteşem sıktın.
<laughs>
Evet, nereye sıkıyorsun?
Taki Rage atıyor. Taki Rage atıyor.
Güzelmiş kanka. Hayırlı uğurlu olsun. Mükemmel.
Rage yukarıda. Taki Rage atıyor.
Evet, Tajıl'la tryhard
Daki nasıl bir
Op 4 found the
oluyor Atacan.
rage'dir ya?
biohazard container.
İnanılmaz abi. Duyuyor musun? Ben niye duymuyorum?
Taki arada Taki Rage.
Ben de kadar öğrendim. Adamlar geldi beyler. Adamlar solda sağda her yerde. Dikkat edin.
<laughs>
Atacağım sizi bekliyor şu anda. Ben çok iyi cover aldı Atacan. Hepinizi cover olarak kullanıyor.
Taki çok rage atıyor.
Atacan adamı kör gibi vuramadı. Salağa bak, eğime bak amına.
<laughs>
Bayağı vurdum.
Aa öldüm.
Evet, 1500 pingim var. 1500 pingim var.
<laughs>
Birinciyim. Ne enayi adamsın Atacağım. Sonunda 3 bile gitti zekalı.
Biohazard container. Stop the hostiles from securing the biohazard container.
Taki Rage atıyor arada.
Op 4, last operator standing.
Aa, gülmekten oynayamıyorum.
Down to 15 seconds.
<laughs> Emir kapıda soldaki yani.
Time expires in 10 seconds.
Uy soktu Emir'i helal.
Friendlies victorious.
Emir taşımacılık.
Hostiles eliminated.
Emir kardeşim oynadı.
Ha.